Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum değerli izleyiciler. Almanya'da ikamet ediyorsanız size de bir mektup gelebilir emeklilik konusunda. Tabii ki her gün emeklilik konusunda orijinal mektuplar gidiyor. Yalnız bu mektupların arasında sahte mektuplar da var. Yalnız aldığım bilgilere göre orijinala o kadar çok benziyor ki yani ayırmak çok zor. Size de böyle bir mektup gelirse değerli izleyiciler, emin değilseniz bakın ekrana vereceğim, telefon numaralarını vereceğim, bütün bilgileri vereceğim. Nereden yardım alabilirsiniz, nereye sorabilirsiniz? Bütün bilgileri hem sesli olarak duyacaksınız hem de tekrar ekrana vereceğim. Telefon numarası geldiği zaman yazmak istiyorsanız tabii ki orada durdurup resmini çekebilirsiniz veyahut da elinizle, kalemle not alabilirsiniz. Almanya'da vatandaşlar sahte ek emeklilik vaadiyle dolandırılıyor ve olmuş. Yani birkaç kişi dolandırılmış ve parasını kaybetmiş maalesef. Hepsine buradan geçmiş olsun diyorum. Almanya'da 66 bin euro ek emeklilik ödemesi vaat eden sahte belgelerle vatandaşların hedef alındığı yeni bir dolandırıcılık tespit edildi. Değerli izleyiciler, bu haber çok sıcak haber. Yani geçen hafta bu hafta oluyor bu olay. Onun için rica edeceğim. Durum çok hassas. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Almanya'nın birçok kentinde vatandaşlara sahte emeklilik bilgilendirme mektupları gönderilmeye başlandı. Yetkililer gerçek emeklilik bilgilendirme mektuplarına çok benzeyen bu yazılar konusunda uyarıda bulundu. Değerli izleyiciler, duydunuz bakın, çok benzeyen. Alman Emeklilik Sigortası Kurumu DRV, Hamburg merkezli VSG Verbraucherservice Gesellschaft Hamburg MBH tarafından gönderilen ve uygunluk belgesi emekliliğiniz başlığını taşıyan sahte belgelerin yeni bir dolandırıcılık yöntemi olduğunu açıkladı. Mektuplar DRV'nin resmi bilgilendirme yazılarına neredeyse birebir benzer şekilde hazırlanmış durumda. Gönderilen yazılarda alıcılara 66.660 euro tutarında ek emeklilik ödemesi vaat ediliyor. Vatandaşlardan belirtilen numarayı arayarak telefonla kayıt yaptırmaları isteniyor. Değerli izleyiciler, bu mektup yani hazırlamak için bugün büyük bir problem değil, biliyorsunuz. Paranın bile sahtesini basıyorlar. Bu mektubun neden yani yapamasınlar ki? Birebir aynısını bile çıkarırlar. DRV yaptığı açıklamada Dikkatli olun, bu yazılar ne Deutsche Rentenversicherung tarafından gönderilmiştir ne de kurumla herhangi bir bağlantısı vardır uyarısında bulundu. Kurum ayrıca telefonla hiçbir zaman ödeme talep etmeyiz diyerek vatandaşları dikkatli olmaya çağırdı. Dolandırıcılığın temel amacının vatandaşların kişisel verilerini reklam amaçlı toplamak olduğu belirtiliyor. DRV'ye göre verilen numarayı arayan kişilere çeşitli ürün veya abonelikler pazarlanmaya çalışılıyor. VSG'nin tüketici danışma merkezlerinin de şikayet listesinde yer aldığı ifade edildi. Yetkililer vatandaşlara şüpheli bir mektup almaları halinde belgede yazılı numarayı aramamaları, bunun yerine DRV'nin 0800 1000 4800 numaralı, değerli izleyiciler bakın tekrar ekrana da veriyorum, 0800 1000 4800 numaralı ücretsiz danışma hattına başvurmaları tavsiyesinde bulundu. Ama biraz evvel zaten dile getirdik değerli izleyiciler. Onlar zaten istemezler sizden telefon edip de yok şunu vereceksiniz, şu ödemeyi yapacaksınız, bu ödemeyi yapacaksınız. Öyle bir olay yok. Şimdi gelelim öbür bilgilere. Neler yapmanız lazım? Kendinizi nasıl koruyabilmeniz lazım? Vatandaşlar kendilerini nasıl koruyabilir? DRV'nin dikkat dolandırıcılık hilleleri rehberinde şu uyarılar yer alıyor ve teker teker bakın değerli izleyiciler burada da okuyabilirsiniz. Resmini çekebilirsiniz. Kalemle de not alabilirsiniz. Banka bilgileri, PIN gibi kişisel verileri, yani PIN kod, şifre kesinlikle telefonda paylaşmayın. Kesinlikle değerli izleyiciler, ne olursa olsun, sigorta olsun, belediye olsun, polis olsun inanmayın. Sahtekar hepsi. Telefonla arayan kişilerin baskı kurmasına izin vermeyin. Bunlar genelde zaten ihtiyarları böyle zayıf tarafına getirip baskı yapıp bir haberler almaya uğraşıyorlar. Genellikle yaşlı vatandaşlara saldırıyorlar. Neden? Gençler tabii ki daha hızlı düşünebiliyor, refleksleri daha hızlı. Genelde yaşlılara baskı yapıyorlar. Yani ben de o grubun içine girmeye başladım, girdim bile. Bir telefon çağrısı nedeniyle asla ödeme yapmayın. Yani size telefonda da derlerse filanca İBAN numarasına şu kadar para öderseniz emekliliğiniz şu kadar olacak, şu kadar alacaksınız, ayda şu kadar, senede bu kadar. İnanmayın değerli izleyiciler. Eğer size telefon etseler bile hemen yüzüne telefonu kapatın. Ve hiçbir sefer yani polis de size telefon etmez. Bakın bu olaylar da oldu. Ya biz bilmem ne polisiz. Bankada bir dolandırıcı var. Herkesin hesabını dolandırılıyor bilmem ne. Sen git paranı çek. Yok altını kasadan al. Geçen de bir video yapmıştım. Biliyorsunuz değerli izleyiciler, Almanya'da ihtiyar bir adamın maalesef bütün altınlarını alıp kaçtılar. Yok bankada bir dolandırıcı varmış efendim. Banka kasalarını boşaltıyormuş. Şöyleymiş böyleymiş. Sizi polis arıyormuş. Veyahut da değerli izleyiciler, kapatın telefonu, kapatın. Kendiniz polisi arayın. Kendiniz polisi arayın veyahut da polis şubesine gidin. Benim başıma böyle böyle bir olay geldi. En iyisi bakın. Ayrıca kişisel verilerinin reklam amaçlı kullanılmasını istemeyen vatandaşların bu kullanıma açık şekilde itirazda bulunmaları gerektiği vurgulandı. Aksi takdirde reklam e-postaları, mektuplar ve telefon aramalarıyla sık sık karşılaşmaları mümkün. Dolandırıcılık şüphesi halinde vatandaşların 110 polis hattına başvurmaları öneriliyor. Değerli izleyiciler, 110, 110 acil numara oluyor. Almanya'da 110'u da arayabilirsiniz. Kendiniz polise gidebilirsiniz değerli izleyiciler. Bilmiyorum, İsviçre'de şimdi köy polisleri de var. Onlar 110'u telefon etmiyorsun. Direkt buradaki şubeye de telefon etme imkanların var tabii ki. Tabii ki 110'u da arayabilirsin. Başınıza böyle bir şey gelirse aman ve aman bakın. Genelde baskı yapıyorlar. Baskı yapıyorlar. Sizden ya bir acele ödeme veyahut da sizden artık banka bilgilerini, hesap numaranızı, şifrenizi almaya uğraşıyorlar. Yani bunların amacı bu. Bir yolunu bulup senin cebinden o parayı alacak. Yani cebinden değil, bankandan o parayı çekecek. Kendi hesabına çekecek. Bir yolunu bulup yapacak. Ve kötü tarafı da ne biliyor musunuz? O sizin banka hesabınızdan öbür hesaba gittikten sonra bunu takip de edemiyorlar. Çünkü o hesaptan öbürküne gidiyor, ondan ona gidiyor, ondan ona gidiyor. Tabii ki bu arada yurt dışına gidiyor, oradan oraya gidiyor. Takip de edemiyorlar. Kötü tarafı bu. Bulunana kadar zaten para çekilmiş oluyor. Ondan sonra ara sarı çizmeli Mehmet Ağa. Değerli izleyiciler, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
En sonunda ne diyorum? Beğendiyseniz bana bir like verin ya sahi bak unuttum onu söylemeyi. Bir like verin değerli izleyiciler. Abone olmadıysan şimdiye kadar bak aşağıda ücretsiz tıkladın mı oraya? Ücretsiz abone olabilirsin ve böyle yeni bilgileri de tabii ki alabilirsin. Tekrar teşekkür ediyorum. En sonunda ne diyorum? Sağlık sağlık en mühimi sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.